Evet, şiir türlerindeyiz. Şiir türleri lirik, didaktik, pastoral, satirik, epik ve dramatiktir. Şimdi bunları beraber görelim. Lirik şiir, içten gelen duyguların coşkun bir ruh haliyle ifade edildiği şiir türüdür. Lirik şiir okuyanı, dinleyeni etkilemeyi, heyecanlandırıp duygulandırmayı hedefler. Lir, Yunan edebiyatında ozanların şiirlerini okurken çaldıkları telli bir sazdır. Bu yönüyle lirik şiir saz eşliğinde okunabilen şiirlerin adı olmuştur. Lirik şiirlerde aşk konusunun yanı sıra sevinç, acı, ayrılık, yaşama sevinci gibi konular işlenir. Eski Yunan edebiyatında Safo, lirik şiirin ilk temsilcisi olarak bilinir. Lirik şiirleriyle ön plana çıkan sanatçılar, divan edebiyatında Fuzuli, Baki, Nedim, Şeyh Galip, Hoca Dehani, aşık edebiyatında ise Karacaoğlan, Aşık Ömer ve Gevheri'dir. Tekke edebiyatında Yunus Emre, Mevlana, Batı etkisinde gelişen Türk edebiyatında ise Yahya Kemal, Necip Fazıl, Ahmet Muhip, Cahit Sıtkı, Ahmet Hamdi Tanpınar'dır ki bunlar bizim Cumhuriyet dönemimizde öz şiir anlayışını uygulayan şairlerdir. Bu da ayrı bir bilgi. Didaktik şiir öğretici demektir. Didaktik şiir bilim, sanat, zanaat, felsefe, ahlak, din ve benzeri temel ilke ve kurallarını öğretmek amacıyla yazılan şiirdir. Eski Yunan edebiyatında Hesiodos, ahlak, tarım, gemicilik, evrenin oluşumu, tanrı soyları ile ilgili didaktik şiirler yazmıştır. Latin edebiyatında Vergilius, tarım ve hayvancılıkla ilgili, Fransız edebiyatında Bolle, şiir türleri kuralları ile ilgili, yani şiir sanatı ile ilgili öğretici şiirler yazmıştır. O zaman bizi ilgilendiren kısım şöyle baktığımızda Fransız edebiyatında Bolle, Latin'de Vergilius ve eski Yunan'da da Hesiodos bizim için didaktik şiirin ilk temsilcileri olacaktır. Türk edebiyatında da didaktik şiir çok kullanılan türlerden biri olmuştur. Yusuf Has Hacib'in bir siyasetname olan Kutadgu Biliği, Aşık Paşa'nın Türklere tasavvufu öğretmek için yazdığı Garipnamesi ve Nabi'nin Hayriyesi bu türün ilk örnekleridir. Batı edebiyatı etkisinde Türk edebiyatında da Ziya Paşa, Harabat Önsözü ve Terkibi Bendi ile, Tevfik Fikret Haluk'un Defteri adlı şiiriyle, Mehmet Akif Süleymaniye Kürsüsü'nde, Fatih Kürsüsü'nde adlı şiirleriyle didaktik şiir türünde eserler vermiştir.
Öküzün damını alçacık yapın, yaş koman altında kuruluk serpin, koşumdan koşuma gözlerin öpün, İreçberler hoşça tutun öküzü. Burada yine halk edebiyatında Pir Sultan Abdal'a ait bir didaktik şiir örneğidir. Gelelim satirik şiire. Satirik şiir kişilerin ya da toplumun kötülüklerini, kusurlarını, gülünçlüklerini iğneli ve alaylı bir dille eleştiren yazıdır. Konu bu bakımdan kişisel, ahlaksal, siyasal olabilir. Bu türdeki şiirlere halk edebiyatında taşlama, divan edebiyatında ve daha sonraki aydın kesim edebiyatında hicviye, günümüz edebiyatında satirik şiir denmiştir. Türk edebiyatında en ünlü yergi yani satirik ozanları, divan edebiyatında Nefi, Siham-ı Kazasıyla yani Kaza Okları adlı eseriyle, Tanzimat edebiyatında da Ziya Paşa'dır. Ali Paşa'yı hicvettiği Zafername adlı eseriyle. Edebiyatımızın her kolunda ve her devrinde halk, divan, edebiyatı cedide ve çağdaş edebiyatta yetişen ozanlar gerektikçe yergi yazmışlardır. Kabrimi kimse ziyaret etmesin Allah için, gelmesin reddeylerim billah öz kardeşimi. Gözlerim insanoğlundan o kerte yıldı ki, istemem ben Fatiha, tek çalmasınlar taşımı. Evet, yine halk edebiyatında Eşref adlı şairin bir hicvi, bir taşlamasıdır. Zaten Eşref hicivleriyle ünlü bir halk ozanıdır.